Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle polis gördük. Polisin ışığı.
Hayır, gözükmüyor ki.
Şurada mavi.
Hayır, gözükmüyor.
Gözükmüyor ama. Şu evde.
Evde misin? Değil misin?
Şimdi daha iyi gözüküyordu.
Evde misin?
Bir dakika, inşallah buraya gelir.
Belki çıkar bir hava almaya ondan. Belki parti yapmaz.
Hadi be.
Arayın bakalım ya.
Abla
<laughs> Çok tatlısın halacığım sen.
Abla dedi ko.
Yok halacığım. Evet, evet, ezan. Cami.
Görüldü. Şurada mavi ışık yanıyor, görüyorsunuz. Valla bak gözüküyor.
Abla kocan nerede?
Namaz kılıyor.
Şu evin orada da gözüküyor. Mavi yanıp sönüyor.
Bak gitti enişte bak. Gitti bak.
Paka ha paka.
Dur bakayım oradan çıkacak mı? Al sen
Valla oradan daha iyi gözüküyor.
Şimdi oradan çıkacak.
Dur.
İnşallah oradan çıkar.
O bir şey bir şey geçirdi oradan ya.
Hadi çık.
Bak çıktı. Gidiyor bak.
Yok yok yok. Anne, Baban yanlış diyor.
Baba nerede?
Sen göremezsin oradan.
Çıktı mı?
Yok yok, hadi tamam kaç. Kaç yok.
Çıktı.
Tamam kaç.
Çıktı arkadaşlar.
Tamam bir daha geçerse açarız kaç.
Bitti bir daha. Başka bir zaman gelirse çekelim bir daha. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.